Merhaba. Nasıl Kur'an-ı Kerim Rabbimizin son elçisi olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla bütün insanlığa gönderdiği en son ilahi mesaj ise onun çağımız insanlığa, ahir zaman insanlığına hitap eden mesajlarını ihtiva eden Risale-i Nur'da aynı manaya masadak olan bir Kur'an tefsiridir. Risale-i Nur'un muhatabı da bütün insanlıktır ve bütün insanlığın ihtiyacı olan mesajları ihtiva eden bir tefsirdir. Ve bütün insanların zihinlerindeki suallere cevap veren bir Kur'an tefsiridir. Risale-i Nur'da insanlığın ihtiyacı olan bütün mesajlar doğru İslam yorumuyla verilmiş. Ve dediğimiz gibi Risale-i Nur'un muhatabı bütün insanlık. Üstad bunun idrakinde bir müellif olarak, bir müceddit olarak işi orada bırakmamış ve Risale-i Nur'un hedef kitlesinde kimlerin yer aldığını tasnif ederek tek tek belirlemiş ve eserlerinde kayda geçirmiş. Mesela bir Emirdağ mektubunda şu satırları okuyoruz. Diyor ki, Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak en başta masum çocuklardır. Hedef kitle içerisinde ilk sırada masum çocuklar yer alıyor. Çocukların imanlı insanlar olarak yetişmeleri, daha çocukluk yaşından itibaren iman telkinleriyle ve iman hakikatlerini özümsemiş olarak yetişmeleri hem dünya hayatları açısından hem de ebedi saadetleri açısından son derece önemli. Devam ediyor. Risale-i Nur'un ikinci kısım talebeleri fıtraten Risale-i Nur'a muhtaç. Bir derece de dünyadan ürkmüş veyahut küsmüş kadınlardır. Hususan bir derece yaşlı da olsa Risale-i Nur ona hakiki bir gıda-i manevidir. Manevi bir gıdadır. Çünkü Risale-i Nur'un dört esasından biri şefkattir ki İsmi Rahim'in mazhariyetinden gelmiş. Kadınların da en esaslı hassaları ve fıtri vazifelerinin mayası şefkattir. Şefkat kahramanı ifadesini kullanıyor hanımlar için Üstad ve hedef kitlede hanımların özellikle dünyevi bir takım hadiselerden tokat yemiş, dünyadan küsmüş hanımların teselli kaynağı Risale-i Nur. Onların aradıkları Müjdeli mesajları, rahatlatıcı, ferahlatıcı mesajları Risale-i Nur ihtiva ediyor. Ve bunu dikkate alarak yine Üstad Hanımlar Rehberi diye bir eser tanzim etmiş ve o eserle hanımlara ulaşmayı, Risale-i Nur'daki mesajları onlara ulaştırmayı hedeflemiş. Üçüncü kısım, Risale-i Nur'a ekmek ve ilaç gibi muhtaç olan hastalar ve ihtiyarlardır. Çünkü Risale-i Nur hayat-ı bakiyeyi güneş gibi gösterdiğinden, ebedi hayatı güneş gibi gösterdiğinden ve dünyevi hayatın fanilik cihetinde mahiyetini tam gösterdiğinden, dünyevi hayatlarına ya hastalık veya ihtiyarlıkla darbe gelen ve gaflet veya dalalet cihetiyle ölümü idam tevehhüm eden hastalar ve ihtiyarlar. Evet, iman gözlüğüyle bakılmadığında ölüm bir yok oluş, ebedi bir ayrılık. Ama imani bir perspektiften bakıldığında öyle değil. Ölüm bu dünyadaki vazifemizin bittiği ve ebedi bir saadet ülkesine geçişimizi sağlayacak olan bir basamaktır. Ve ölüme bu gözle bakıldığı zaman ölümü bekleyen ve yaşlandıkça oraya doğru gittiğini hissetmenin tedirginliği içerisinde olan insanlar için bundan daha güzel bir ferahlatıcı ve teselli verici mesaj olamaz. Ve Üstad yine bu kesimler için, hem hastalar için hem ihtiyarlar için özel risaleler kaleme almış. 25. lemada Hastalar Risalesi adıyla hastalara o hastalıktan bir üzüntü duymamaları, tam tersine ondan manevi kazançlar elde etmeleri noktasında çok güzel mesajlar veriyor, teselli edici mesajlar veriyor ve rahmetli Profesör Doktor Ayhan Songar'ın dediği gibi hastalara hastalığı sevdiriyor. Bilhassa hastayken Hastalar Risalesini okuyan her insan ferahlıyor, rahatlıyor. O hastalığın verdiği acıların, ızdırapların çok ciddi manada hafiflediğini ve moral bulduğunu hissediyor. Ve İhtiyarlar Risalesi'nde de aynı şekilde giderek ölüme yaklaşmakta olan, bu dünyadaki ömürlerinin tükenmekte olduğunu hisseden ve bunun tedirginliği içerisinde olan ihtiyarlara biraz evvel ifade ettiğimiz gibi ölüm hakikatini o müjde boyutuyla anlatıyor, teselli ediyor ve müjde veriyor. İhtiyarlar Risalesi de aynı anlamda son derece önemli mesajlarıyla ihtiyarlara bir ilaç oluyor. Bir teselli kaynağı oluyor.
Yine Üstad'ın bu tasnifi daha da geliştirerek anlattığı bir başka bahis daha var. 29. lemada Hücumat-ı Sitte Risalesinde milliyetçilikle ilgili bir bahiste milliyetçi, kavmiyetçi anlayışın yetersizliğini, toplumun tüm kesimlerine ulaşma noktasındaki tıkanıklıklarını ve dar boğazlarını izah ederken aynı zamanda hedef kitledeki yer alan kesimlerle ilgili izahlarını daha da detaylandırıyor. Ve orada diyor ki şu vatan evladı altı kısımdır. Birinci kısmı ehli salahat ve takvadır. Salahat üzere, dindarlık ve takva üzere yaşamak isteyen insanlar. Bunlar dini hayatlarını muhkemleştirmek, takvalarını daha da arttırmak için Risale-i Nur'daki bu manada yer alan mesajlara ihtiyaç duyuyorlar. Ayrıca özellikle sosyal ve siyasi konularda yanlışlara düşmemeleri noktasında Risale-i Nur'daki ilgili bahislerin ihtiva ettiği ölçüleri bilmeye çok çok ihtiyaçları var. Çünkü dindarların en çok aldatıldığı konular bilhassa siyasi konular, içtimai konular, tuzaklarla dolu alanlar bunlar ve bu alanlarda Risale-i Nur'daki ölçü ve prensipleri tanımaları ve onlara riayet etmeleri durumunda o tuzaklardan kendilerini muhafaza edebilirler. İkinci kısmı musibetzede ve hastalar taifesidir. Hastaları ifade etti. Musibetzedeler deyince depremden dolayı, selden dolayı, yangından dolayı musibete uğramış olanlar veya herhangi bir sebeple cezaevine girmiş olanlar bu kategoriye giriyor. Üçüncü kısım ihtiyarlar sınıfıdır. Onu anlattık. Dördüncü kısmı çocuklar taifesidir. Beşinci kısmı fakirler ve zayıflar taifesidir. Bunlar toplumda en fazla morale, manevi ve maddi desteğe ihtiyacı olan kesimlerdir. Ve bunlara da Risale-i Nur'un vermiş olduğu çok önemli mesajlar var. Ve altıncı kısmı da gençler. Gençlerin hayatlarının en güzel ama aynı zamanda en tehlikeli döneminde Risale-i Nur'daki mesajlara çok büyük ihtiyacı var. Üstad onlar için de özel olarak Gençlik Rehberi isimli bir kitap tanzim etmiş. İşte velhasıl bizim çalışmalarımızı, neşriyatımızı ve topluma ulaşma gayretlerimizi planlarken, programlarken bu hedef kitle noktasındaki üstadın yapmış olduğu tasnifi dikkate alarak onun üzerinden yola devam etmemiz gerekiyor ve hazırlıklarımızı, faaliyetlerimizi buna göre tanzim etmemiz gerekiyor.